Arkadaşlar. Ve Lionel Messi bildiğiniz üzere ben çok seviyorum. Benim en sevdiğim oyuncu olabilir Lionel Messi. De, şey oyuncu zaten de kart olarak da şimdi Messi'yi alınca bak hep Messi atasım geliyor görmüş olduğunuz üzere. Anlamış olmanız lazım ne kadar sevdiğimi de. Bunu nasıl atar? Salah bunu atardı lan. <laughs> Atsaydım da öyle çıksaydın çıkacaksan. Umarım çıkmazsın dostum. Oh be. Yani bir gol atıp çıkınca en azından galibiyet yazıyor ya. Haydi oğlum. Salisu bomboş. Bomboş kafayı böyle vurmanı beklemezdim senden Salisu. Muhammed Salah. Baba baba hareketlere bak. Oğlum sen kimin oyun oynadığını sanıyorsun lan? Oha Pedro. Messi. Dar alanda. Bu ne lan? Siri açıldı Messi deyince. Ya Messi ile atmak için gene pas atmadım. Yine ufak bir kasma var arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere. Çok güzel dışarıya attı. Sadio Mane de ellinci golüne ulaşmış, helal olsun. Sadio Mane'yi tebrik etmek lazım. Yapma işte bu hatayı dostum ya. Hiçbir şey yokken bak bu elemandan gol yeriz şimdi. Ama Rafael Varane var orada. Takımdaki bir değişikliğimizde Roberto Firmino sağ tarafa geçti. Soldayken orta sahanın sağında şu an. Firmino. Joao Pedro. Efsanesiniz çocuklar be. Helal lan. Helal. Aferin oğlum size. Joao Pedro yine efsane bir gole imza attı. Lionel Messi öne doğru geldi. Bravo, güzel pas. Güzel pas. Messi'ye taç kullandırmayın işte ya. Tekrar atayım şöyle Messi'ye. Lionel Messi aldı, önünü gidiyor. Messi. İnternet azıcık güzel olsa. İnternet yüzünden kötü şut çekiyorum arkadaşlar. Bak harbi diyorum benim suçum değil ya. Beni lütfen anlayın biraz. Ben benim suçum olduğunu düşünmüyorum. İnternetin suçu olduğunu düşünüyorum. Salisu orada. Baksanıza abi, savunma yaptırmıyor bana internet. İnternet yüzünden çalım yiyip gol yedim. Muhammed Salah'tan yedik. Eski sol kanadımız. <laughs> Bak. Aferin oğlum. Nasıl gol yiyoruz kanka anlamıyorum ya. Bütün yeteneksiz salaklardan gol yeme özelliğine sahibim ben. Sıkmasın diye maç herhalde arkadaşlar. Bilmiyorum, biraz da sizin için olabilir. Atarız. Atmak bizim için basit iş. Siz isteyin ben atayım. Ama yiyoruz da işte öyle bir sıkıntı var. Roberto Firmino tabii ki yine yapacak yapacağını, yapmasın mı? Yapmasın mıydı? Verdi Ndidi. Firmino şımardı. Ben fark ettim onu. Ndidi seri bir şekilde görev yerine dön. Yukarı çekeceğin çok belli senin be dostum.
Sadio Mane takım arkadaşı Salah'a ufak çaplı bir ezimete uğrattı. Reguilon biraz yeteneksiz. Doğruya doğru. Adam sol bek. Skill yaptırıyoruz adama. Şimdi ay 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 bro. Alisson Becker diyebilir miyiz peki arkadaşlar? Helal olsun lan Alisson Becker. Senin değerin artık bende farklı. Bravo oğlum sana. Evet, bir kere sektirir şimdi. Salisu aşağıda. Oyunu topa sokmak için muazzam bir adamım diyor ben Salisu. Firmino. Bana yaklaşmayın diyor. Ne? Oğlum kimmiş o? Salisu gir devreye Salisu. Eriksen. Kas tamam mı? Tam böyle hata çıkarken kas ki ben gol atamayayım. O zaman Lionel Messi'yi sizin için uzaktan takacağım bir tane beyler. Herkes hazırsa. Abi ikidir aynı yere gidiyor ya. Aa, az mı basıyorum anlamadım. Messi lan bu. Plaseyi yapıştırdım mı gol olması lazım bence. Lionel Messi ama normal kart. Abi Messi'nin normal kartı da hile ki. Bir de öyle bir şey var. Lionel Messi çünkü. Ben mi hile olacağım? Messi olmayacak da ben mi hile olacağım? Firm. Bak yıkıyorlar adamı. Koşturmuyorlar bile adamı.
Falan filan dersin.
Difu. O ben senin ne yapacağına kadar anlarım aslan parçası. Roberto Firmino. Yine Lionel Messi. Sizin için uzaktan gol atmak istiyorum arkadaşlar. Bak geçmişken de atmayacağım. Bir daha geçeceğim sizin için. Hop bir daha. Bak sizin için ha. Ay. Güzel denedik de. O zaman Messi'yi çağıralım. Sizin için uzaktan bir gol takalım. Bu adam çok olmaya başladı çünkü. Lionel Messi. Ah be. Uzaktan gol at challenge yapayım bari başlığı. Yakından atamıyorum. Atmıyorum. Salisu, Salisu. En son ne zaman kafayla gol attın diye sorsak Salisu'ya yüksek ihtimal o da bize bir şey söyleyemez. Kendi attığı golleri dahi şu anda unutmuş vaziyette. Rafael Varane. Peki niye Messi ile atmaya çalışıyorum ben ya? Sadio Mane ile falan mı denesem diyeceğim de Messi'yi alınca böyle oluyor işte. Ay penaltı yaptım sandım. Bravo lan Varane. Abi Firmino da beni gaza getiriyor biliyorsunuz ki arkadaşlar. Yine Messi'ye doğru gönderdik topu. Hadi bakalım hayırlısı. Messi. Ay, ay ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ya uf internet of.
Salisu hayır. Kale boşaldı. Of, harikasın Alisson. Takım arkadaşını tanımış diyebilir miyiz? Kasıyor görüyorsunuz işte abi, ben ne yapayım? Bir şey yapamıyorum. Kastığı için. Oy, alsa var ya efsane olacaktı ya. Leo Messi. Ah be. Ya girdim. Ama ben dedim ki zaten gol attığımı artık anladınız. Bari gideyim de kardeşlerim için uzaktan gol deneyeyim. Lionel Messi ile size yapayım bir şeyler. Ay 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 bro. <clears throat> Tam yerinde böyle gidiyor gene. Bir de aşağı geleceksin değil mi? Son anda döndürdü ya eleman. Sağ tarafta şu kırmızının olması bitiriyor beni ya. Adamı yapacağı her şeyi anladım ama hamle yaptırmıyor ki oyun bana. Baksana ortadaki falan da yanıyor. Ya bilgisayarım biraz sistem olarak ee, sıkıntıda şu an. Geçtim adamı bir daha geçiyorum ya. Yakından atacağım. Maçı önde götürmem lazım. Eh be, at artık onu da. Kanka şuraya bak ama Allah rızası için ya. Üf, sıkıldım ama ha. Bu ne kanka? Kıpkırmızı her yer ya. Allah Allah. Kıpkırmızı yanıyor bütün ekran. Ah ulan ah. Maçta yalnız tek Messi ile gol... Videonun adını Messi ile gol at challenge mı yapsak anasını satayım. elli tane challenge denedim size ya. Bu internet yüzünden gol atamıyorum bak. Gene sağ taraf full yanıyor. <laughs> Pas giderken üç kere falan geçiyoruz şeyden. Ben size en iyisi geleyim Eriksen'le atayım ya.
Kanka kıpkırmızı olma artık, olma. Offside de var sandım bir an. Şuraya baksana abi, çalım atacağım adam şey yapıyor. Tekliyor yani, anladınız mı? Dünyanın en kolay maçı belki de maç iki iki anasını satayım internet yüzünden. Yiyeceğiz şimdi, üçü de yiyeceğiz. Bu adama karşı bir fark geriye düşmek istemem ya. Çünkü çok basit maç. Sıkıl, yani şu internetim yine bozdu. Maçın başındaki gibi niye değil anlamadım. Baksanıza şuraya ya abi. Tam kopmalık olay yani, anladın mı? Oğlum bu maçı var yeneyim ben ya. Uzaktan gol at challenge yapmayalım. Başaramayacağız herhalde. Normalde de atarım ha. Normalde de pas uzaktan gol atarım. Ama böyle kasmaya devam ederse atamam. Baksanıza şuraya ya. Oo. Kopmalık. Oğlum Firmino'ymuş. Bilseydim döner çalım atardım ya. Ah ah, atsana şunu. Hadi Messi ile attım ya sizin için. Bir korner daha alacağız herhalde ya da gol atacağız. Evet, bir korner daha. Maçın ilk beş on dakikasını oynadık. Şey olarak, internet olarak. Üh. Olaya bak ya, kopmalık. Firmino sinirleniyor. Ben de şey yap. Ben Firmino sinirlenince ne yapayım şimdi? Adam var ya, dünyanın en rahat maçını çıkartıyor şu an. Sadece Messi'yi savunsun. Amaç, amacımızı ulaşamayalım diye ben olsa Allah pasa bak. Aferin ulan Reguilon sana. Hop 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 hop. Kendine gel lan. Dallama. Lan gitme be internet. Bir atak yaparken de gitme be.
Koparsın ya. Yine internet beni bir adım geç vurdurtturdu düştü. Ama bir de son dakika yerim şimdi ben bu adamdan bir tane. Maçı da yeniliriz. Ee, müdahale diyebilir miyiz o zaman? Hadi bakalım. Bizim için de son dakikalara geldik. Haydi oğlum. Yakından atayım bari ya. Diyecektim ki o nasıl bir sprint? O nasıl kötü bir koşu? Oğlum sanki adam böyle her istediğimde gol atabilecekmişim bir adam gibi geliyor bana şu an. Ama burada kaptırırsak atamayız. Haydi oğlum Eriksen. Allah'ım nasıl atamıyorsun bunu kanka? Nasıl nasıl? Daha nasıl bir pozisyon vereyim sana? Allah Allah. Hadi oğlum çok odaklı. Ananın nikahı vurdum gol oldu var ya, son o pozisyondu. Gol atma pozisyonuydu.